Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam Kadınlar Dokunulmazlık Haftası'nın dördüncü oyunu gerçekleşti ve kazanan kırmızı takım oldu. Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Haftaya baktığımızda üç birlik skor, üç dokunulmazlık kazanan mavi takım, bir dokunulmazlık kazanan kırmızı takım oldu. Şimdi elimde birçok notlar var ama ben öncelikle geceye, güne damga vuran bir husus var. Ne ki bu husus? Bu husus bildiğiniz üzere konseyde konuşulanlar. Şimdi konseyde konuşulanlara geldiğimizde neyi gördük? Bir, yine e, sinsiliğinden, e, ikiyüzlülüğünden, e, yere bakan yürek yakanlığından vazgeçmeyen bir Sevgi ve onun da ablası olan, ona her zaman yön veren bir Ayşe. Burada E, mavi takım kaybettiğinde Pınar'ın ayağın dizindeki sakatlıktan dolayı Almeda bir vicdan yaptı. Gerçekten takdir ettim. Hatta söylerken de eğer ki e, Sevgi bile olsa onun için bile kendimi e, ortaya atar, ben yarışırım. Hem e, eleme konse şeyini, düelloyu görmek istiyorum. Hem de oradaki insanlar aslında Almeda rahatlıkla yenebilecek insanlar. Burada Pınar'ı e, korumak istedi. Kendi takım arkadaşını korumak istedi. Hep birlikte takım olarak e, birleşmeye gidelim söyleminin üzerine bir duruş sergiledi. Poyraz da bunu okeyledi ama nitekim e, konseye gelinmeden önce yine orada bir çete grubu var. Başını kim çekiyor? Ayşe, Batuhan Karacakaya. Bunun yanında Yusuf var. Onların gerisi zaten Keratan, Tayfa, Volkan, Sevgi, Dilşah. Ama yine de ben Almeda'nın söylemine, ki iki hafta önce de Tuğba için söylemişti, yerinde buluyorum. Nasıl buluyorum? Abi burada açık ve net bir şey var. Kız e, fitne, gıybet kızda yok. Kızda ikinci bir hesap yok. Tek defter abi. Açık ve net. Neyse o, elenir elenmez. Kız kendine güveniyor. Güveniyorsa gider. Bunların korkusu, mavi takımdakilerin korkusu bir, Almeda bir şey olur elenirse elimizdeki en önemli silah gider, geri kalanlar patır patır dökülürler. İki, sevmedikleri Pınar'ın gitmesini istiyorlar açık ve net. Ama şurada bir şey var. Pınar için söyledik zamanında, ne dedik? Tartışması kavgasıydı. Zehirli sarmaşık denildi, yılan dedik, onu dedik, bunu dedik. Ama dün akşam baktığımızda Pınar'ın konuşmasında çok hakkaniyetli buldum. Yani yiğidi öldür, hakkını yeme. Kız diyor ki ben kabul etmedim. Ben kabul etmiyorum. Şunu söylüyor. Ben dizimden dolayı ben yarışırsam, eğer elenirsem vardır bu şerde bir hayır diyor. Eğer elenmezsem vardır ileride devam edeceğim bir hayır diyor. Kız yarışacağım diyor. E, Almeda böyle bir e, inisiyatif kullanmak istiyor. Çünkü Almeda bir kraliçe. Her zaman söylüyorum. Kraliçe.
Tebaası için, halkı için kendini feda ediyor. Ama paçası yemeyen Ayşe bunu yapamıyor. Hani sevgi için olsa Ayşe bunu yapamaz. Ki Almeda dedi ki biz böyle böyle konuştuk. Bir anda duydum ki sevgi böyle söylemiş, sevgi şöyle söylemiş. Kim söyledi diye en son sordular. Dedi Ayşe söyledi. Ayşe bir anda morardı, bozardı. Ayşe çok fesat. Ayşe o kadar kıskanç ki Almeda yarış kazandığında morali bozuluyor. Almeda yarış kaybettiğinde morali düzeliyor. Aynı Sema'da olduğu gibi. Çünkü bunlar bu sene yan gel bir bağ bostan, yan gel yat Osman mantığı bu sene takımların başında hiyerarşi kuracaklardı. Yan gelip yatacaklardı. Öyle finale gidip her hafta Acun'dan, Acun Baba'dan parasını alacaklardı. Bütün dengeyi bozan, onları gölgede bırakan bir Almeda çıktı. Her firavunun karşısına Allah bir Musa çıkarıyor. Almeda bir geldi abi. Çat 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 hepsini fukara sümüğü gibi şılak şılak sağa sola atarak parkur markur demeden Almeda zirvenin sahibi oldu. Oturdu, kalkmıyor baba. Kalkmıyor. Ayşe alttan böyle bakıyor. Sema alttan böyle bakıyor. Kendilerini hep yukarıda görüp üst pencereden bakıyorlardı ya. Bir de Ayşe meydan okuyor fragmanda. Yok efendim e, Almeda'yı gönderecekmiş. Lan sen Almeda'yı göndermek için kırk fırın ekmek yemen lazım. Sen daha Almeda ile yarışırken parkura başladın. Sen parkurun yarısına geldiğinde Almeda atışını bitirir, bence getir, suyunu içer, sana bağırır. Hadi Ayşe, hadi Ayşe diye bağırır. Sen kendi kendine oynarsın. Sen kimsin? Geliyorum bir diğer hususa. Yanar döner yere bakan yürek yakan sevgi. Zaten yatmış yatmış, yemiş yemiş, şişmiş. Parkurda yarışıyor, kaybediyor, hüngür hüngür ağlıyor. Numaradan timsah gözyaşları. Hemen diyor ki beni yazın, beni eleyin. Heh, biz de bunu yedik sevgi. Yanına geliyor ablası Ayşe. Sen niye böyle yapıyorsun kızım? Oo kızım, oo sevgiciğim. Bak sen e, Ayşe Yüksel değilsin ki sakatlıktan gelince dörtte dört yapacaksın diye aba altından da yerleştiriyor sevgiye. Anladın mı? Sevgili numaradan ağlıyor. Dilşah da öyle. Kaybettiği zaman hemen dağlara, ormanlara vuruyorlar. Oo mental bittim, oldum bittim, yandım, çamura battım. Lan iki yarış, bir yarış kaybediyorsunuz, ağlayarak bençe geliyorsunuz. Ya Almeda kaç yarış kaybetti kızın, kaç defa ağlayarak geldiğini, kendinden e, ferah şey yaptığını bile isyan ettiğini, çöktüğünü gördünüz. Abi birazcık feyz alın şu Almeda'dan ya. Nereden geldi, ne, ne laflar söylendi, nasıl üstüne yüklendi. Acun bile kıza yüklendi. Kız buradan sıfırdan var olup zirvenin sahibi oldu. Lap diye oturdu kraliçe. Kraliçe diyor ki ben tebaam için gerek Pınar olsun, gerekse yanar döner sevgi olsun, ben o bile olsa diyor çıkarım diyor. Biz diyor bir şey konuştuk. Beraber Birleşme Partisi'ne gideceğiz. Bozmayalım bunu mantığı diyor. Kız kendine güveniyor abi. Ama kırmızı tak- şey, mavi takımdaki kızlar Almeda giderse yan yattık, çamura battık, yandık korkusuyla bir de Pınar e, nefretinden dolayı Pınar'ı yazıyorlar. Buradan soruyorum Sevgi Hanım'a. Sevgi Hanım diyor ki yok efendim e, birinin kaderiyle oynamayayım. Lan git. Züğürt tesellisi. Bir de moda oldu ya, birinin kaderiyle oynamayayım. Ya kaderiyle oynamadım dediğin insan, sen aslında Asena'yı koruyorsun. Asena senin arkadaşın diye. Pınar'a nefret duyduğun için. Sen Pınar'ın kaderiyle oynuyorsun. İki yüzlüsün Sevgi. İki yüzlüsün ki Sevgi iki hafta önce Tuğba giderken sen gittin Tuğba'nın bütün zayıf noktalarını Asena'ya anlattın. Sattın arkadaşını. Hain Sevgi. Yarışmacılar kimlik olarak konuşuyorum. Asena normalde stick atacaktı. Sevginin verdiği bilgilerle, hainin verdiği bilgilerle gitti, basket atışını seçti. Tuğba elendi. Belki de Tuğba Asena'yı eleyecekti ama Sevgi sattı. Ha niye kaderiyle oynadın Sevgi? Şimdi gelip de bana Müslümanım ayakları yapma. Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya kalkma Sevgi. Senin yanında bir tane de Dilşah da var. Aynı elmanın yarısı gibisiniz. Soruyorum buradan Sevgi Hanım'a. Yarışıyorsunuz. Kadınlar yarışıyor. Erkekler ayrı yarışıyor. Kadınlar yarışırken kırmızı takımın kadınları sizle niye yarışıyor? Amaçları ne? Amaçları sizi yenip, sizi e, eleme potasına gönderip Dominik'ten Türkiye'ye geri kargo paket yapmak değil mi? Onlar sizin kaderinizle oynamıyorlar mı orada? Misketine mi yarış yapıyorsunuz? Gazozuna mı yarış yapıyorsunuz Sevgi Hanım? Bana ahlak dersi vermeyin olmayan düşüncenizle. Karşı takımdaki kadınlar, siz de karşı takım için. Sevgi Hanım, kırmızı takımdaki Semasından Yağmur'una, Aycan'ından e, Meryem'ine, Asena'sına kadar sizle yarışırken sizi yenmek için yarışmıyorlar mı? Niye yenmek istiyorlar? Galip gelirlerse ne olacak? Takımları kazanacak. Takımları kazanınca ne olacak Sevgi? Senin takımından biri, belki de sen eleme adayı olacaksın ve belki de eleneceksin. Senin kaderinle oynamıyor mu karşı takım? Ya boş konuşuyorsun Sevgi. Gerçekten boş. Yemiş yemiş yatmış şişmişsin. Aynısını sana akıl veren ablan Ayşe de yemiş yemiş şişmişti. Pınar hakkaniyetli konuştu. Çok iyi konuştu. Dedi ki her şerde bir hayır vardır. Bu dizimde şey yaparım. Helal olsun. Ama bir şey var, bir çete. Çete müsaade etmedi.
Sema, kamera oradan prodüksiyon bilerek Pınar konuşurken Sema'yı gösteriyor. Şişmiş, yüzünde kremler, bir bakış yukarılara dua ediyor. Dua etme Sema. Zaten senin orada reis Acun Ilıcalı bütün istediklerini veriyor. Sana kalas vermiş, kütük vermiş, tatlı vermiş. Kendine villa yapmışsın. Önceki senelerde orada kertenkelelerle, akreplerle yatıyordunuz. Ne oldu da bu sene Acun Ilıcalı bir anda böyle aşka geldi. Her kalaslar, tahtalar veriyor. Herkes kendine villa yapıyor. Hayırdır ya? Sema Hanım yapmış. Mumlar var. Orada Aycan'a kına gecesi yapıyorlar. Oynamalar. Sema sakat. Ama kına gecesi Sema'ya en kötü tık tık bir tıngırtı yap orada. Sema hemen başlıyor baba oynamaya, kıvırmaya. Parkura geldiğinde iki yarış, ondan sonra paket. Sema, Pınar sakatlandı, yere düştü. Orada diyor ki o bandaj diyor, dizde diyor yırtılmayı önlüyor diyor, onunla koşabiliyorsun diyor. E sen üç aydır kayıpsın Sema, sen niye koşmuyordun? Niye kaçıyordun? Yalan dolan Sema, oturuyorsun hop haftalığını alıyorsun baba krallar gibi. Siz oraya kral şey Ayşe ile siz yatmaya geldiniz de sizi bozan kişi Almeda. Almeda'nın varlığı sizin yatışınızı engelliyor. Mecbur kalıyorsunuz yarışmaya. Yoksa siz hiç yarışmazsınız. Allah'ım ya Rabbim. Orada abi yarış oluyor erkekler. Yusuf denen kıl kuyruk. Numaradan hay hay yapan Yusuf. Kaçak Yusuf. Yatıyor. Hiç kadınlar yarışıyor. Orada oturmuş böyle köyde oturan ihtiyar heyeti gibi oturmuş. Böyle böyle duruyor. Utanmadan bir de. Kendi yarışınca hiç kimse bağırmayınca bıdı bıdı yapan Yusuf oraya mıhlanmış gibi oturuyor. En sonunda Ayşe yenildikten sonra lafı sokunca da zoruna gitti Yusuf'un. Hiç zoruna gitmesin Yusuf. Ayşe çok doğru söyledi. Ayşe, Ayşe var ya Ayşe kalkacakmış, şeyi yenecekmiş Almeda'yı. Lan git! Sen kimsin Almeda'yı yeneceksin? Kofti. Sizin yeneceğiniz yarışçılar eleniyor yavaş yavaş. Kraliçe geliyor. Korkunuz o yüzden. Ay. Ben boşuna kraliçe demiyorum abi. Tebaası için kendini feda ediyor. Belki elenir ama eleneceği çok ucuz bir ihtimal. Ya kalkıp da Asena'ya, Meryem'e ya da Yağmur'a eleneceksen Asena, şey Almeda olmaz olsun. Cebimdeki <laughs> milyonlar falan senin o kraliçen. Ama hayatta yenilmez abi. Almeda'yı şurada net söylüyorum. Survivor'da yenebilecek hani parkur, uzun parkur yap yaptı. Kralına basar. Asena konseyde algı yapıyor. Korku. Niye? Duymuş. Almeda kendini yazdıracak diye. Hop panik. Hikmet'e laf atıyor. Asena algı yapıyor. Duymadı. Yalan, iftira. Hikmet tamam, Hikmet ister abi. Hikmet bunu kollar. Ama kalkıp da Almeda hani sen kendini yaz da şu Asena'yı eleyelim demiyor. Ama duyduğu anda adamın hoşuna gider. Bir Almeda'nın olması demek Asena'nın paket olması demektir. Hemen oradan şey Ama baktı ki olmadı. Asena boşa düştü. Ama Pınar çıkınca sevindi. Ama bütün sosyal medya yazıyor ki Asena eleniyor. Ya şu Hikmet'e yapmış olduğun şeyler Asena, gerçekten seni sevmiyorum ama Hikmet'e karşı yapmış olduklarından dolayı sana çok fena sempati duydum. Keşke bir iki hafta daha kalsan da şu Hikmet'le biraz daha uğraşsan. Biraz da biz gülsek, eğlensek şöyle. Sizin Birleşme Partisi'nde eğleneceksiniz ya, Asena kalsın, Meryem gitsin veyahut da Yağmur gitsin. Tamam mı? Pınar gitmesin şu an. Pınar'ın kavgasına da ihtiyacımız var. Daha Ayşe ile kavga edecek. Şu sizin birleşmede eğleneceksiniz. Daha sonra kavgalarınızla biz de eğlenelim azıcık ya. Bize de acıyın. Aa, Pınar konuşurken Sema dua ediyor. Geç. Geç baba geç. Hiç kabul olmuyor senin duan. Ucuz hesaplı e, Ayşe. Ayşe var ya Ayşe. Hiç Ayşe kendini Almeda ile mukayese etme. Almeda'ya cephe açma. Almeda düz vites. Tek defter. Tek yaprak abi. Vicdan, merhamet, pat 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 çarpışma. Hemen çat koydu iddiayı ortaya. Madem böyle diyorsun, kirme oradan Ayşe dedi. Kılımın kadayıfı dedi. Yiyorsa yüreğin iki hafta sonra kadınlar dokunulmaz da gel karşıma dedi. Ayşe sus pus. Sonra kalkmış fragmanda meydan okuyor. Nereye gitmiş? Oraya gitmiş, ormanın arasından ekranlara meydan okuyor. Orada söylesene. Yiyorsa orada söylesene Almeda'nın yüzüne. Söyleyemezsin. Batuhan Karacakaya. Abi bir laf vardır. Tenhada yapılan saygısızlık, şey, kalabalıkta yapılan saygısızlığın tenhada özrü olmaz. Ulan orada koca koca konsey oldu. İnsanlar konuştu. Niye orada konuşmadın Batuhan Karacakaya? Kalkıp da oy verirken orada böyle mangalda külü bırakmıyorsun. Konuşsana ortalıkta. Herkes duysun bakalım senin ne kadar horoz olduğunu. Kaçak dövüşme Batuhan Karacakaya. Sen iddialı bir yarışmacısın. Sözün önde olsun. Ay, şişko sevgi. Tırmırıdan Aycan'ı bile yenemedi. Balaban. Abi her zaman e, ne olduğu belirsiz. Ezik. Yani yarış kazanmışlar. İntin guntin konuşuyor İsmail Balaban. Lan üç bir haftayı mağlup kapatmışsınız. Orada eğer ki e, konseyde Almeda kendini yazdırabilseydi, o çete grubu e, oyun bozanlık yapmasaydı Almeda size üçün birini gösterecekti bu hafta. Ama bakalım konser bütün sosyal medya yazıyor Asena gidiyor diye. Poyraz yine konuştu. Takım yine kaybetti. Konuşmadı. Önceki gün kazandılar. Yine konuştu dün, yine kaybetti. Poyraz ağzını kapat kardeşim. Hiç başka mevzulara girme Poyraz. Sevgili Poyraz.
Ay. Dedik, Yusuf'u dedik, her şeyi dedik. Adem diyor ki Sema'nın hazımsızlığına bakın. Ah Sema nasıl zoruna gidiyor. Dilşah oyunu kaybetti. Adem kendi benchlerinde dedi ki ya dedi Dilşah dedi aslında dedi e, çemberi şeyi dedi halkayı çok iyi atıyordu dedi. Bunu diyor Sema'nın zoruna gitti. Yo dedi ben hiç hatırlamıyorum falan. Sana söylemedik, ortaya konuşuyor Adem. Sema'nın hemen zoruna gitti. Yanıyor yanıyor. Sanıyor ki Sema en iyi benim. Hayır Sema en iyi Almeda. Sen Almeda'nın gölgesisin. Vay. Onu yaptık. Yalan dolan Sema ucuzdan konuşuyor işte. Ee, bunları konuştuk. Abi şey dedim ya, adamlar villa yapmış kendine. Hikmet villa yapıyor. Balaban villa yapıyor. Mavi takımda Batuhan Karacakaya villa yapıyor. Poyraz villa yapıyor. Öbürküler keratan tayfa gibi barakada yatıyor. Eski yarışmacıların günahı neydi sevgili Acun Ilıcalı? Madem bu kadar e, veriyordun kalas, odun ne veriyorsan niye ilk seneden beri vermedin? Milleti orada mahvettin. Bunların forsu ne? Çünkü yatacaklar abi. Ay, ya ya şeylerim çok var. Sonra bugün e, fragman. Sedat'la Batuhan mavi kırmızı takımda tartışıyor, kavga ediyor. Abi Hikmet kime el attıysa bozuluyor. Acayip şeyler. Bakalım göreceğiz. Şimdi düelloya baktığımızda Yağmur'la Pınar eşleşti. İkisinin puanı aynı ama Yağmur daha çok oyun kazanarak puan aldığı için Yağmur atış seçecek. Meryem'le de Asena. Pınar'ın şu an gitmesini istemem. Asena'nın da gitmesini istemem ama biri gidecek. Bakalım kim olacak? Sosyal medyaya göre e, Asena gidiyor. Yorumlarınızı merak ediyorum. Siz de yazın. O kadar güzel yorumlarınız var ki hepsini okuyorum. Gerekenlere hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Ama abone olmayı da desteklemeyi de unutmayın. Biz birlikte güçlüyüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.